Şunun sesini fulle. Şu kamerayı büyük. Hadi. Tamam tamam. üç, iki, bir. Herkese selam millet. YouTube hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Emre. Bu Anka Team kanalını da geri aldım. Instagram'da bir paylaşma yapmıştım. Kanalım kapandı diye. Buraya YouTube'da bir anlaşma yaptım. Anlaşmam şunlar: on dokuz ve de on dokuz ve de yirmi dört arasında videolar gelecek. Öyle bir anlaşma yaptım. on dokuz ve de yirmi dört arası videolar gelecek. Sabahleyin videolar gelmeyecek. Bunu buradan söyleyebilirim. Bugün ise de yine TikTok izliyoruz. Cringe TikTok videoları, telif yemelik, YouTube kanalımı kapatmalık bir şey. Hadi devam edelim. Her kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Telif. Neden bunu en başa koyuyorsun? Eğlenceli videolar. Telif mi yememi istiyorsun? Bakmayacağım. Ha, bitti. Tamam. Attı geri. Ölmedi ki çocuk. Yani. Cringe seviyem attı lan.
Güçlü, karizmatik, kaslı.
Burada da burada da, da İ S'de de bir tane de farklı görüyor musunuz? Birisi kısa, birisi uzun. Uzun ve huysuz. Devam edelim.
Erkek mi lazım?
Popkek lazım.
Böyle bak, senin gibi güçlü, kaslı bir eşek lazım.
Bu ne? Bu TikTok'u silme sebeplerinden biri. Neden? Şimdi kör numarası. Kör numarası yapıyor. Kızı tavlama. Milletçe alkışlıyoruz. Ne salak işlerle uğraşıyoruz ya. Telefon kırar mısın? Bir kıza telefonunuzu verme. Kız telefonu kayıt numarasını kaydı. Erkekler siz de bak, size diyorum. Sakın bir kıza telefonunuzu vermeyin. Ben hayatta zaten kıza bir telefonumu vermedim. Hiçbir kimseye vermem. Bundan dolayı sakın birisinin o kızın olduğu yerde sakın telefon vermeyin. Sakın. Yani size tercih. Aynen böyle olursunuz. Top olursunuz. Her gün ararsınız yani. Neyse aramam. Hey, kör taklidi yaptı bu da. Yapacak attı. Ha, değil lan oradan. Kızın saçını tutacaksın, keseceksin ortadan ikiye. Şuradan keseceksin.
Tamam. Yapalım ya. O vuracak. Kurgunun puan, yani kurguya puanım onda onda da üzerinden iki. onda üzerinden iki kurgum.
Ben dün akşam seni istediğin filme götürmüştüm. Yaz on puan.
Filmi izlerken klimadan boynun tutuldu, eve gelince de sana masaj yaptım. Yaz yirmi puan.
Ha, bir dakika. Masajdan sonra o kaç puan?
O konuya girme, borçlu çıkarsın.
Kurguya on üzerinden bir. Abicim bu ne? Allah'ım. TikTok silmek istiyormuş. Şunda bak, ışık tuttuğumda var TikTok. Buna yüklemedi. Sinirden kırarım telefonu değil. Çöp taklidi yaptı. Çöp. Neden? <laughs> Ne salak işlerle uğraşıyorsunuz bu TikTok'a başladık. Bu TikTok'u bulalım da yedi sülalesini. Neyse, atalarımıza girelim. Sametcan Albay. Buradan anana selamlar. Bu ne? Bu ne? Kız. Benim anlamadığım. Kızın saldırışına mı bakayım? Erkeğin çağrışına mı bakayım? Bak da kadının tekmesine mi bakayım? Yoksa da, da bak yoksa da, da kadının çirkinliğine mi bakayım? Bunu bana yazarsanız mutlu olurum. Yemin ediyorum bunu söyledi artık. Bu TikTok'ta bir bok anlamıyorum. Akıyorum TikTok ya. Sonrası sevgilisi bunu devamını anladınız. Neden başka bir kız başka bir de erkeği öper ki? Hı? Bunu bir söyler misiniz? Neden? Erdoğan Bir bok anlayanlar aşağı yazsın. Tamam. Helal olsun. Aynen. Fight. Ekip alkışlıyor şu anda. Discord'u bağladım. Tamam, boynundan tuttu. Yani. Bu ne? Kamera alacağım. Bakın. Sizden istediğim. Dur ekran alacağım. Bakın. Dur ekran. Dur ben bir ekran da alıp geliyorum. Gençler. Yine geldim. Şuradaki amcayı fark eden var mı? Bir bakın o videoya. Bu ne? Ne yapıyor amca orada sen? TikTok çekiyor çocuklar ya. Devam edelim. Cringe'imiz yükseldi. Ne salak ya. Boş ver, izle. Konuşursam neyim? Bundan sonra. Gençler, buranın nerede çekildiğini nereden anlarsınız değil mi? Arkadaki şeyden, spordan anlarsınız da, da Erzurum Spor. Yani Erzurum'da çekilmiş bu video. Erzurum'dakilere selam olsun. Ne bu? Ben. Ne bu ya? Stres şarkı yaptı. Çarptı ona. Bizim team. Arkadaki bizim team. Counter'daki bizim ekip. Bak kıza gelince nasıl?
Arkadaki detay fark ettiniz mi? <laughs> Adam sizi polise şikayet etti ve polis sizi. Polis mi lan o? O ne lan dadı? Güvenlik. Güvenliğin ne işi var orada? Evet güvenlik. Neyse ben ne salak saçma şeyler diyorum. Neyse devam et. Onu itti. Başka erkek onu bulacak. Şimdi böyle şey. Ya kadar bile gülüyor. Gülüyor bana. Arkadaşlarıma niye gülmüyor? Bunlarla ne yapacak acaba? Seni ben gölgem olurum dedi orada. Aa, tek kol. Dört kol diyecek. Kurguya onda onda da üzerinden dokuz. Dokuz buçuk. Başka kıza yapacakları. Bak sondakini iyi izleyin. Bunu biliyorum. TikTok'ta bunu takip ediyorum. Kral on Sezer. Kral on dokuz mu? Kral on Zen mi? Evet, Kral on Zen. Bak. Dut! Uçuyor kız. Sen salak. İşte bak. Bu TikTok lan elinden öpeceğim. Gerçekten.
Gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Neden birisine şöyle yaparken gider ki? Benim sevgilim mesela orası da bende kalsın. Devam edelim.
Her şey elden gitti
on iki dakika oldu bitti.
tam o anda ummadığında.
Hep gördü. Emre. <laughs> Aşağı yazsın Emre ile ben. İki, iki tane kafalar. Tam bizim kafa.
Hayatta terk etmem seni.
Yaparım bilirsin. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Kör oldum. Ha, bitti mi? Bitti, güzel.
Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne
Bir bok anlamadım.
اللي فات مات ولاو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، الدنيا هكا بغات.
Ah ah ah. Gençler, bir açıklama. Bu YouTube kanalı, YouTube yani YouTube'da bir anlaşma yaptım. Video saatlerini söylüyorum. on dokuz ile de yirmi dört arası videolar gelecek. Bugünden sonra böyle kararlaştırıldı. Bunu da erkene çekme Allah Allah da ya da çekmeye de uğraşacağım. Şimdi de çekebilirsem söyleyeceğim tekrardan. on dokuz ve de on dokuzda ve, ve de yirmi dört arası videolar gelecek. Yani böyle söyleyebilirim. on dokuz ve yirmi dört arası YouTube'da olun. Ve beni takipten ayrılmayın. on sekiz abonelik, bir abonelik ya. Ne olur. Hadi devam edelim.
Yalnız benim arkada da gözlerim var. Seni görebiliyorum.
Görebiliyorum. Bu espriyi yapanlar Türkiye'de kalmadı. Hadi devam edelim. Vur. Hayır, kim yok. yüz otuz sekiz takipçi mavi tikim yok aga be.
Ben seni seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum. Seni seviyorum ve gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Dada Grinch'imizin yani çok utandığımız bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun taben devam devamını istiyorsanız bir like atmayı ve kesinlikle da ve kesinlikle de, de kanalıma abone olup bildirim açıp ve bu videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Anka Team, Ankara Team'dan ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Öpüyorum sizi.